Kimsenin ne kızınla ne de Semin'le derdi var. Anlıyor musun? Benim var ama! Aa, benim var! bakmayın. Siz ve tamam. çocuklarınız... ...benim kızımın içindeki sevgiyi çıkartıp zehrinizi akıtmak istiyorsunuz. Baba aşkım yeter artık rezil oluyoruz bak lütfen. Olalım. Olalım! Bu adam... ...ama siz ailece kötüsünüz. Kızınıza da zehrinizi akıtmışsınız. Gizlinize daha. Ne diyorsun? Lan! <laughs> Ben Leman yeni bölümüyle yarın akşam NAV'da.